كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz farz namazının Allah katında çok büyük bir değeri vardır. Kim ondan bir şey eksiltecek olursa noksan yaptığı her şeye karşılık o namaz yüzünden bir hesaba çekilir ki o hesap azabı aratmaz. Ne demek biliyor musun? Namazını hızlı kılan adam öyle bir hesaba çekilecek ki eşittir şu: ha cehennem azabı, bak ha cehennem azabı, ha o namazdan çekildiği sorgu. Ya namaz kıldı ama Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu namazı kılmadı. Evet. Ondan sonra nerede geçiyor? İsbahaniye Tergib. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Sizin biriniz secde yaptığı zaman yüzünü ve burnunu yere koysun. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu bana alın, burun, eller, dizler ve ayakların başları olan parmaklarından ibaret yedi uzuv üzerine secde etmemi emretti. Bir de ne saçımı ne elbisemi düzeltmememi vahyetti. Her kim namaz kılar da her uzva onun hakkını vermezse namazı bitinceye kadar o uzuv ona lanet eder. Arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yedi kemik üzerine secde olunmayı emrolundum. Secde edilmeyi emrolundum. Bak şu bir, kafa bir sayılıyor. Üç, dizler beş, ayaklar yedi. Yedi kemik. Bu yedi kemikten bir tanesi secde değmezse olmuyor. Çoğu kimse burnunu değdirmiyor. Burun değecek arkadaşlar. Secdedeyken gözler açık olacak arkadaşlar. Buruna bakacak. Bunu çoğu kimse yapmıyor. Ayaklar katlanacak. Bak hadisin arasında ne diyor? Allah Celle Celaluhu ne diyor? Bana söyle diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Namazda elbisemle oynamamamı vahyetti. Vahiye bak vahiye. Namazda elbisenle oynama. Adam ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum? Blendex reklamı mı çekiyorsun ya? Saçıyla oynuyor, başıyla oynuyor, kapşonunu kapatıyor, donunu düzeltiyor. Donunu çekiyor dakika başı ya. Ya, ya, ya hep de beni buluyor arkadaş. Yanımda namaz kılıyor adam ya. Tişörtünü indiriyor, donunu kaldırıyor, aşağı çekiyor, paçasını çekiyor. Bir de şu rükeyliyken bazı beyefendiler var böyle kumaşı yeni ütülü böyle inerken böyle dizlerini yukarı çekiyor pantolonu. Çekilmez.
O pantolonun ütüsü bozulmasın yapıyor, öyle bir şey yok. Pantolonu inerken böyle secdeye böyle pantolonu çekmeyeceksin arkadaşım. Çekilmez. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Allah Celle Celaluhu bana emretti. Elbisenle oynama. Elbiseyle oynuyorsa hak getire. Her tarafı ayrı oynuyor adamın. Kaşı gözü ayrı oynuyor yani. Durduramıyoruz adamı. Fren yok. Tadil erken. Huşu kaçıyor huşu. Gözün secdede olacak. Bunu elli kere söyledik. Ama yok arkadaş, kulaktan girmiyor. Neresinden giriyor onu da bilmiyorum. Adam umurunda değil arkadaş ya. Ayaktayken secde içine bakacaksın arkadaşım. Allah rızası için. Defalarca anlattık. Daha artık yoruldum yoruldum. Adamlara namazda önünüze bakın demekten yoruldum. Arkadaşlar şu namazı adam gibi kılın demekten yoruldum. Ama adam bozuk kılmaktan yorulmuyor. Namazda sağa sola bakmaktan yorulmuyor. Üstünü başını toplamaktan yorulmuyor. Yapmayın arkadaşlar. Bir adam namazda bir, mesela bak bir rükünle, rükün denir buna. Mesela ayaktasın ya, buna rükün denir. Bir kaşıdın, iki kaşıdın, üçüncüsünü kaşınanda namaz bozuldu. Bozuldu. Kaşıyor, kaşıyor, kaşıyor. Umurunda değil, kaşıyor, kaşıyor. Arkayı kaşır, kaşını kaşır, gözünü kaşır, koltuk altını kaşır, burasını kaşır. Arkadaşım orangutan mısın? Bit mi ayıklıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ha bunları söylemek zorunda kalıyoruz. Kusura bakmasınlar yani. Böyle bir namaz kılma şekli var mı ya? Allah'ın karşısındasın Celle Celaluhu ya. Askerlik yapan adamlar. Komutanın karşısında kaşın gözünü ayrı oynuyor mu? Soruyorum ben yani. He? Delikanlıysan oyna bakayım. Adamı zıbartırlar vallahi. Sabaha kadar nöbet yazarlar. E peki böyle yapan adama ne olacak? Adama cehennemde nöbet yazarlar arkadaşlar. Ya asker nöbetine benzemez. Evet. Nerede geçiyor? Her şeyi söylemedik bak. Bak, her uzuvun hakkı var. Eğer ki o uzuvun namazdaki hakkını yerine getirmezsen o uzuv diyor lanet eder diyor ya. Uzuv lanet edecek diyor. Niye? Bu da Allah'ın kulu. Bak eller de Allah'ın kulu. Ayaklar da Allah'ın kuludur. Sen senin değilsin. Sen Allah'ınsın ya. Seni nefsin yönetiyor. Anladık mı mevzuyu? Bu eller bela okuyor. Allah belanı versin. Sen nasıl namaz kılın diyor. Ben Allah'a nasıl hesap vereceğim diyor. Estaizu billah, bismillah. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kânu yeksibun. Mahşer günü Allah Celle Celle ağızları mühürleyecek, eller konuşacak, ayaklar şahitlik edecek. Ayet. Hadi bakalım arkadaşlar. Ya nasıl uzuvlar lanet ediyor, nasıl oluyor diyenlere ayet okuduk.
Rivayet olunduğuna göre Hazreti Osman radıyallahu anh su isteyip abdest aldı ve sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu işittim dedi. Hangi bir Müslüman kişiye bir farz namazı gelip çatar da o namazını, abdestini, huşusunu, rükûsunu güzelce yaparsa mutlaka o namaz kendisinden önceki günahlarına kefaret olur. Ama büyük bir günah işlemedikçe bu böyledir. Bu bir, bir ömür boyu böyle gider. Bak, namazını, abdestini güzel alan, namazını güzel kılan diyor, günahlar münahlar sıfırlanıyor. Ama tadil-i erkanla kılmayanın günahlar silinmiyor. Ekstradan bonus olarak günah yazılıyor arkadaşlar. Namazını hızlı kılan adamlara söylüyoruz. Namazını yalap şalap kılan adamlara söylüyoruz. Allah'a saygısı olmayanlara söylüyoruz arkadaşlar. Çok ayıp, çok ağır kelimeler kullanıyoruz bugün. Ama maalesef şu anda bu memleketin başındaki en büyük bela, namaz kılan adam namaz kılmayı bilmiyor arkadaşlar. Evet. İsbahani Et-Tergib Müslim. Tadil erkan üzere namaz kılan adamın mahşer günü razı etmeyi Allah Celle Celaluhu kendi üzerine bir hak kılmıştır. Bir adam adam gibi namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu mahşer günü ben bu kulumu razı edeceğim diyor. Ne demek? Onu cennete koyacağım diyor. Kendi üzerime bir hak kıldım diyor bunu. Anladık mı arkadaşlar? Namazını yavaş yavaş tane tane kılan adam mahşer günü inşallah cennete girecek demek bu. İsbahani Et-Tergib Heysemi. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha rivayet etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim kıyamet günü beş vakit namazla gelebilirse gerçekten onların abdestlerini, vakitlerini, rükünlerini ve secdelerini onlardan bir şey eksiltmeden muhafaza edebilmişse işte o kendisine azap etmeyeceğine dair Allah katında bir ahit sahibi olarak gelir. Ama her kim onlardan birini eksik etmiş olarak gelirse onun için Allah katında hiçbir söz yoktur. Dilerse acır, dilerse azap eder. Yani insafa kalmış. Hızlı namaz kılan adam, bozuk namaz kılan adam, abdestine dikkat etmeyen adam, namazına dikkat etmeyen adam mahşer günü işin yaş. Arkadaşlar deminden beri saydıklarımızın tamamı namaz kılanlara ha. Arada yine hatırlatalım. Peki namaz kılmayan adam. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Cehennemde örselenecek namaz kılmayan adam. Oylum oylum oyacaklar arkadaş.